Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Yiğit'le beraber Yiğit'le versus <laughs> Yiğit'le versus atacağız arkadaşlar. Yiğit'le yanımda aslında ikimiz de skin yapmıştık arkadaşlar beraber.
Güzel yapıyorum değil mi?
Benim skinim nasıl olmuş yorumlara yazarsınız. Kamerada da az gözüküyorum.
Benim skinim çok güzel oldu.
Merhaba.
Bak bak bak.
La dur. Bakın ben bir robotum arkadaşlar. Şurada da pilim var.
Sen bir Steve'sin arkadaşlar.
Yiğit aslında Steve değil arkadaşlar. Diğer videolarda onun skinini <laughs> gösteririm.
Ya da bu ya da bu videoda olabilir.
Skin yani. Ee, birinci şahısı alalım.
Ve başlayalım. Başladık.
Ve dur dur daha değil. Şimdi başlıyoruz. Aa on dakika.
Şu tavşanı bıraktım.
on dakika arkadaşlar. on dakika gelişeceğiz. Sonra yere değmeden kapışmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyun bu arada çok kasıyor.
O zaman blok kırmak lazım.
Bayağı blok lazım.
Direkt yapacağız abi.
Yere değmemek lazım.
Abi toprak.
Arkadaşlar yere değmeden şey yapacağız işte.
Toprağa değebilir miyim?
Hiçbir şey değemezsin. Yani üstte. Yukarıda olacaksın. Yere değmeyeceksin. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başladı arkadaşlar. Bir dakikadan başlıyoruz. Ee, şuradan hemen eşya yapma masası yapalım. Birkaç tane şey.
Kazma, kılıç, kürek.
Arkadaşlar oyun kasıyor.
Evet oldu.
Kusura bakmayın. Şu video çekme programı yapıyor herhalde. Düzeldi herhalde. Şimdi buradan bir de ses gidebilir arkadaşlar. Çok çünkü tutacağım, kapayacağım şeylerim. Ee, bir tane kazma yapalım. Kürek de lazım. En baştan bir şey yapalım arkadaşlar bunları. Neden böyle yaptım diyebilirsin.
Hayır, bir de acıkmak var abi.
Oha, etrafta da hiçbir mob yok ki.
E o zaman yaşıyor. A, tavşan var.
Ha, tavşanları yeriz de tavşan şey yapmak çok zor. İki dakika oldu oğlum.
Oha. Tamam. Ya tavşan bir.
Ya bir altmış dört stack toprak bir toplayacağım arkadaşlar. Çok güzel Yiğit'te planlarımız var. Şöyle şöyle şöyle.
Şöyle. Şöyle. Tamam.
Yiğit de orada. Yiğit seni yeneceğim.
Belki.
Yiğit'in kapışmalar çok sevdiği şeylerdir arkadaşlar.
Evet, en sevdiğim şey kapı. Bir.
otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Bu aralar short çe- shorts çekeceğim arkadaşlar. Edit'i de öğrendiğime göre büyüyebileceğiz arkadaşlar abone olarak.
Ben su.
Ee, elli oldu arkadaşlar. üç dakika oldu. Oo, eğlenirken vakit hızlı geçiyor. Şurada karşımızda badem var.
Abi ben dört tane demir buldum.
O altmış.
Ay üç. Üç.
Oğlum dört tanesini mi toplayamadın lan?
Ay. Ay iki iki iki.
Puh sana. Kürek. altmış üç, altmış dört.
Üç tane vardı.
Tamamdır. altmış dört oldu. Şunu da koy arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi maden yapalım arkadaşlar. Maden. Ma <laughs> Şuradan atlayalım.
Bunda önemli şey. Uy lav var, lav var, lav var.
Bom. Lavı ne yapacağım bu oyunda? <gasps> İskelet. Lan ben senin. Lan iki tane açtım.
Envanter korumayı açsana.
Lan lan eşya attım.
Ha.
Ya ne oluyor oğlum? Dur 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 atma lan.
Ben de abi beni operatör yap.
Arkadaşlar şu yüz maskesini kapatacağım.
Beni operatör yap.
Dur. Şunu kapatacağım herhalde.
Abi abi bunu şey yapar mısın?
Daha güzel olur. Heh. Oyunu kastıran buymuş.
Beni operatör yapar mısın?
Ya ben senin operatörünün baş şuradan yapalım arkadaşlar hemen operatör ve devam edelim. Bunların neden burada doğduğunun hiç bilmiyorum. Şeker kaymış. dört dakika olmuş oğlum. Oğlum on dakika yetmeyecek herhalde arkadaşlar. Ee, şimdi birazcık taş kazalım, oraya sonra ineceğim.
Tamamdır, aç.
Ya gerek yok aslında oraya inmeye. Şurada bir yerlerde demir falan vardı.
Sabah buldum.
Bakın arkadaşlar şu taraflarda altmış dört tane de taş alsak mı acaba? Kömür.
Al lan al. İyi olur.
Şuradan kömür kıralım hemen.
Hani şey taş savaşacağız ya.
Arkadaşlar yere değen ölmüyor falan, direkt eleniyor, eleniyor arkadaşlar. Yani yere değdirirsen zaten kazanmış oluyorsun. Ağaçların üstünde başlayacağız arkadaşlar. Yüksek bir yere çıkmanız lazım yani. Bu challenge'da. Bu challenge'ın devamının gelmesini istiyorsanız gerçekten bir on like güzel olurdu yani. Neyse arkadaşlar bir biz kazalım. Bu arada editler daha çok olacak arkadaşlar. Ondan dolayı oyun videosu editleri falan filan vesaire güzel olabilir. Bir de bilgisayara çok az kaldı, öyle söyleyeyim.
on bir tane demir buldum.
Şöyle. Sonra videolarımız kaliteli çek arkadaşlar. Yani mobilde çok güzel bir şey olmuyor. Ee, beş dakika olmuş. beş dakikamız kalmış. Hadi hadi demir eşya hiç yapamayacak mıyım ben? Oho.
Ben yaparım.
Ben yapamam. Şeyimiz neredeydi? Şurada. Koş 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 koş.
Ben kalkan da yapabilirim.
Arkadaşlar hiç domuz falan da yok yani. Böyle bir seed A, e, az önce şey yapıyordum. Tam güzel. Yiğit demir bulmuş herhalde, mutlu.
Ha, hatta on yedi tane.
Şuradan devam devam. Yiğit bizi yenecek arkadaşlar herhalde, ben bilemiyorum. Aa, demir var arkadaşlar. Yeryüzünde demir bulmak çok değişik bir şey arkadaşlar. Çok güzel bir his.
Şimdi çıkmak zorundayım.
Arttıran da yok hiç ya. Ya gerçekten mi?
Bende kaç tane arttıran oldu lan?
Ya burada bir tane daha şey vardı. Madene ineriz diye kömür kazmıştım ama bir işimize yaramayacak herhalde arkadaşlar. altı dakika olmuş yukarı. Şey son beş altı saniye kala. Aa, Yiğit ölmüş arkadaşlar. Hadi inelim aşağı doğru.
Ben odun kazacağım. Sonra da
Güzel bir şey çıkarsa bir de noob diyorsunuz, aşağı kazmayın diyorsunuz. Ben hiç böyle boşluğa falan düşmedim aşağı, aşağı kazarken. Ondan dolayı güveniyorum kendime. Boşluğa falan düşmem. Şuraları birazcık kazalım. Ee, yedi dakika olmuş.
oha, benim hiç bloğum yok.
Oğlum son iki dakika daha versek. üç dakika, iki dakika.
Hayvan akşam oluyor lan.
iki dakika daha vereceğim. Videonun saniyesi on ikiye gelince akşam oluyor bu arada. Gündüz yapsana Yiğit.
Yapamam, dur bir dakika.
Ben yapayım arkadaşlar. Gündüz olsun yani. Akşam ne yapacağız? Hem yedi dakika yetmez. Gündüz. Tamam. Tamamdır. Aa, toprak. Toprak. Tamam. Şuradan şöyle kazalım. Ya hiçbir şey de yok. Ne, toprak mı? Arkadaşlar toprağı kazmak istemiyorum kazmayla. Aman ne olacak? Ay! En sevmediğim şey. Bir de düşmezdin diyordunuz değil mi arkadaşlar? İyi, birazcık toprak kazalım. Arkadaşlar sekiz dakika olmuş. Birazdan yukarı çıkarız. Demir lazım. Hiç demir çıkmadı arkadaşlar. Delireceğim ya. Ya bir deli de, az bari bir, bir tane kılıç yapana kadar ya iki tane demiri.
Ben set de yaparım abi.
Yes! İki tane demirim var oğlum. Tam da süper ya, süper. İki tane de tahtam var.
Hızlı abi. Hızlı hızlı hızlı. Ben üç dakikada bunları bitiremem ki o zaman.
Arkadaşlar sekiz dakika olmuş. Oğlum sen set yaparsın herhalde. Arkadaşlar acil demir lazım. Hop yukarı çıkalım birazcık.
Bir yirmi, bu arada bir yirmiye az kaldı.
Yok ya oğlum, daha fragman bile verilmedi ya. Nasıl şey olsun. YouTuber'lar sadece end güncellemesi diyorlar arkadaşlar. Yukarı çık, yukarı çık. Tamam. Buradan sonra gerek yok.
Arkadaşlar çok hızlı olmalıyız.
Bir kılıç.
Ya demir yapmam gere- demir bulmam gerekiyor. Maden inecek kadar zaman kalmadı.
Tamam benim de ben demirlerimi seninle paylaşayım mı?
on bir on iki. iki dakika kaldı. Hayır. Rakiplerine paylaşma. iki dakika kaldı arkadaşlar.
Oha lütfen bir dakika daha ver ya.
Oğlum iki dakika veriyorum. üç dakika yani. üç dakika falan kaldı. Ya şu madene bir inelim artık.
Ee, bu
Başka çaremiz yok arkadaşlar yani.
orada çok iyi demirler var. Hepsini de ben aldım.
Ya bir ee, orada iskelet miskelet atla gitsin.
Hı. Bak şurada.
Ee, şimdi demir bulmam lazım.
Bu arada
Yes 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 yes. Arkadaşlar tatildeyim on, tatildeydim ondan dolayı ve şuradan şöyle
kaç dakika kalmış? on olmuş abi.
on dakika, iki dakika, son iki dakika, on iki dakika on iki olunca arkadaşlar e, buradan maden güzel çıkar.
on iki dakika. on iki dakika. Hızlı yedi tane. Keşke emişi olsaydı ya.
Ee, selamun aleyküm. Yiğit sen mi burayı meşalelendirdin?
Hayır.
O.
Yok buraya ya.
Atlamak olmaz. Şöyle toprak yol mu yaptı?
Bu arada ben kalkan da yapabilirim.
Şuradan şöyle yol yapalım.
on altı tane de toprağım var. dört tane taşım var. yirmi iki yedi tane odunum var. A, a.
Ha demir. Ama creeper var aşağıda arkadaşlar. Hiç inilecek gibi durmuyor. Arkadaşlar inmeyeceğim ben buraya.
Ne kadar kalmış?
on dakika. iki dakika arkadaşlar. iki dakikamız kaldı. Ne yapacağız? Ee,
Benim yarı benim
ya arkadaşlar ne yapacağız? Hiç demir kalmadı. Ulan Yiğit var ya, ben var ya seni o savaşta yenmezdim. Burada da mağara var arkadaşlar. Çok şanslıyız. Mağara değilmiş ya. Burada belki demir olur. Oha! Şansımıza bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir portal kalıntısı görmedim ben hayatımda. T P yok. Ve demir demir demir.
Ee, zaten ben böyle yaptım. Bu kadar.
Arkadaşlar son bir dakika daha veriyorum. Yani on iki on üç dakika olsun çünkü o portala gitmek istiyorum. Sonra artık yeter diyeceğim. Tamam. Demir değilmiş. Yukarı çıkmam gerekiyor.
Tamamdır, ben bu kadar en fazla set yapabiliyorum. Bak.
Uy, Yiğit bayağı gelişmiş arkadaşlar. Portal kalıntısından güzel bir şey çıkmasını istiyorum arkadaşlar. on iki oldu son dakikalar.
Yiğit savaş öncesi hazırlık da var. Chest yok mu chest?
Var.
Var.
Suyda basıyda.
Yes. Arkadaşlar bir zırhımız oldu sonunda.
Koruma mı?
Şunları da alalım. Demir demir demir. Arkadaşlar Yiğit bir yukarı çıkalım ki şey yapalım. Gelişelim. Ee, şimdi birazdan birbirimize T P'leneceğiz. Hayır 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 hayır. Bir sürü demir var ama alamayacağım maalesef. Bu, bu dünyada hardcore yaparız arkadaşlar biz. Ee, hadi hadi acil acil acil. on üç oldu. Arkadaşlar be tamam. Yiğit'e T P'leniyorum şu anda.
Bu arada ben bir çömeldim mi? İşim bitti abi.
Dur dur.
Bak.
Yukarı çık. Ee, nereden T P'leniyordu? Işınla kimi Vinemediyorsa Yiğit. Tamam. Şimdi dur dur daha değil. Ağaca yüksek bir yere çıkalım. beş, dört, üç, bir dakika. iki, bir, yere çıkma, yere değmek yasak. Arkadaşlar yukarı çıkalım. İlk önce şu setlerimizle şey yapalım.
Ya düşeceğim değil.
Düşen direkt eleniyor. Tamam.
Lan oha.
Buraya çıkması uzun sürer. Topraktan bir kule inş. Yok. Arkadaşlar yok.
Ben tahtadan bir kule inşa edebilirim. İnşa edeceğim hatta.
Allah.
Ben alan, alanımı genişleteceğim. Dur şöyle.
Çok korkuyorum arkadaşlar. Bir tane göğüslük yapsak. Ha, göğüslüğümüz vardı zaten. Portal kalıntı bulmamız aa, çok şey sürdü. Çok gerginim şu anda arkadaşlar. Şunu bir giyelim. Oo, yakıştı. Şimdi odunum yok. Hayır. Hayır. Ne yapacağım ben şimdi? Aşağı inip odun da alamam ki.
Benim bari birazcık aşağı in lan. Ben oradan seni nasıl vurayım?
Vurma lan. İşte vurma. Çıkmaya çalış.
Nasıl?
Yok arkadaşlar yok. Olmaz.
Niye ben bütün ahşaplarımı kullandım? Soba yapıp merdiven yapardım abi.
Dur. Şuradan. Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar çok kısa oldu. Yiğit çok kısa oldu diye bir savaş daha yapalım mı?
Olur. Ama lütfen oraya yapma.
Dur bir dakika arkadaşlar.
Çünkü savaş ölürüm.
Arkadaşlar bir dakika verdim, hadi hadi. Tamam.
Onu.
Hızlı hızlı hızlı. Çok oduna ihtiyacımız var. Dakika on altı olunca on altı olunca yükseğe çıkmamız gerekiyor arkadaşlar.
Önümüzde kürek bulursam ve demirciden elmas bulursam ağlama.
Oğlum ta o şeye çıkmam gerekiyor. Yiğit'in şuradaki odunlarını toplayabilirim.
Hayır.
Ya öyle bir şey var.
Hayır yok lan.
Şöyle bir sürü oduna ihtiyacımız var arkadaşlar. Ya ben balta neden yapmadım ki? Şuradan hemen.
Tamam yirmi dört odun. Biraz daha yap.
Şuradan hemen.
altmış dört olsun.
Eşya yapma masası beni yakma. on altı oldu.
Allah kahretsin.
Hiç bloğumuz da yok ki. üç, iki, bir.
Dur.
Yere değmek yasak. Birazcık şey yapamına da kalsın. Ee, fırın. üç tane demir. Yes be yes. Şimdi şuraya bir tane fırın koyuyoruz. Buradan kömürlerimizi iyi ki almışız. Kömürlerle fırınlardan eritiyoruz. Akşam, akşam da savaşalım ya. İyi, korkuyorum.
Düşüyordum abi, düşüyordum lan.
Korkuyorum. Çok çok korkuyorum. Şu demirlerin pişmesi lazım arkadaşlar. Çok çok korkuyorum.
Neden çok çok korkuyorsun? Benden mi?
Ya bir git.
<laughs>
Bir.
Bu arada atlarsam ölürüm. Zaten canım az.
Şimdi buradan dört tane sopa yaptık arkadaşlar. Sopalarla
Nerede?
şöyle bir tane kılıç yapalım. Çok acil. U kalkan kalkan tamam.
Benim de kalkan var.
No sıkıntı. Tamam tamam. Şuradan aa obsidyen blokları da var da. Şu şeker kamışı.
Dur şu. Şimdi ben ondan merdiven yapacağım. Kova yapabilirim, kova yapabilirim.
Kamışını şey yapalım. Şöyle yapalım.
Yapsam.
Şunları da koyalım. Bir envanter düzenlemesi yapalım. Şöyle tahta kılıç. Tahta kılıcı şöyle koy.
<laughs> Tamamdır abi, ben merdivenimi yaptım.
Eyvah. Yiğit gelecek arkadaşlar. Tik tik de kalmamız gerekiyor.
Bak. Lan gelmeyeceğim, merak etme.
Hmm.
Zaten ben sen...
İ Aha yedi.
Aa gelebilirim, gelebilirim, gelebilirim.
Dur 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 dur. Arkadaşlar şu anda çok kötü.
Aşırı gelirim. Em, yaratıcılar yayalsak mı?
Hayır öyle bir şey yok. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane bacaklık mı yapsak arkadaşlar? dokuz taneyle bacaklık mı?
Bacaklık mı bu?
Ee, bir tane bacaklık yaptık.
Bakayım sırrına.
Tamamdır. Benim zırhım ondan daha iyi. Onu yenme şansımız da çok arttı arkadaşlar. Şu ağaca gitmem gerek. Bloğum yok. Var.
Çok artmadı aslında. Bir kalkanı tuttu mu?
Arkadaşlar on bir tane toprağım var.
Ne?
O zaman bu bana ulaşır ki.
Bunlar burada kalsın be.
Şöyle enerji yapsam mı abi?
Kalkanı şöyle koyarsak.
Oh!
Ay çok korkuyorum.
Ben yere düşmekten çok korkuyorum. Tamam ya, ben ağacın...
Bu, bu round iki olsun arkadaşlar. Güzel.
Abi ben ağacın üstüne düşersem bir şey...
Tamam.
Enderman, Enderman, Enderman. Bak.
Enderman'i öldürmek çok güzel bir şans olur.
Lan şarjım on iki abi.
Arkadaşlar şuradan
Ben seni hala Steve olarak biliyorum bana. Çok alıştım.
ben de senin. Ay arkadaşlar şuradan ee, makas da yapsaydık keşke. Makasla şey yapardık. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle yapalım. Güzel. Şöyle Yiğit bir şeyler planlıyor arkadaşlar.
Ben şöyle bir makas yapacağım.
Aa daha daha bitmemiş arkadaşlar. Ana.
Ben makas yaptım abi.
Uf. Uf arkadaşlar ödüm koptu ödüm.
Makasım var. Lan kaç dakika oldu video?
Ee, şimdi bunu nasıl alacağız arkadaşlar? Makas çok işine yarayacak. Hayır arkadaşlar.
Ağacın üstüne atlasam ölürüm ki ben de.
O kadar yüksek yapmadan düşünecektin Yiğit Bey.
Altımı kırabilir miyim?
Ha. Ya benim gibi. Şöyle bir tane blok koysak. Yok alamayacağız onu arkadaşlar ben.
Sida basida.
Hayır değdim. Evet arkadaşlar bu videonun ikisi gelecek. Ve Yiğit kazanmış oluyor.
Woo!
Atla bakalım Yiğit.
Su!
Hiç savaş şeyi yapmadık ya.
Su!
Lan ölmezmişiz.
Dur. Bir de yerde savaşak. Olmaz mı?
İnin. İn.
Yerde savaşak bir de.
Savaşalım.
Tamam. Üç. Dur neredesin abi?
Dur lan dur. Kalkanımı falan takayım.
Benim kalkanım falan takılı.
Tamam.
Neredesin lan?
üç, iki. Neredesin lan?
Dur buradayım buradayım. Gözüm gör. Teşekkürler.
Şimdi. Arkadaşlar ona. Oha. <laughs>
Hı?
Yes. Öyle yeneceğiz. Oh. Arkadaşlar.
Hmm.
Şuradan şöyle. Ve Yiğit yine yendi arkadaşlar. Her türlü yeniyor. Ya bu da videomuzun sonu olsun. Bu videodan çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik.
Bir de
Aynı videonun ikisi olacak. Ve diğerki videolarda görüşmek üzere.
dur el sallayayım.
Hoşçakalın. Ben çok eğlendim arkadaşlar.
Dur dur el sallayayım, el sallayayım.
El salla bakalım. Çok eğlendim ben arkadaşlar yani.
Lan kafama kılıç saplıyorum.
Yere değmeme rağmen.
Bakın kafam bakın.
Ya çok salak bir yerde yere değdim arkadaşlar bak.
Bakın kafama ka- kafama kılıç saplıyorum.
Bakın şuradayken şöyle yere değdim arkadaşlar.
Abi bak kafama kılıç saplayacağım. Abi bak kafama.
Tamam. Ah. Tamam sapladı. Ah. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ve hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bunu yapacağını biliyordum Yiğit.
Bye bye.
Bye.